İçki mi içtin sen?
Kafa açma Nermin Sultan, gözünü seveyim.
Babam yemeyecek mi?
İştah yokmuş.
İyi günler Maçari ailesi. Sana da iyi günler nişanlım.
Afiyet olsun herkese.
İyi günler. Sabah soramadım. Yüzüne ne oldu Mehmetciğim?
Kaza.
Ne kazası?
Uf oldu. Pansuman yapacak mısın?
Kavga mı ettiniz Mehmet abi?
Yok be aslanım, biz bu yaşta artık ne kavgası ya. Geçti o zamanlar.
Sen bir de karşı tarafı gör diyorsun. Bir gün ben de yanında gireceğim kavgaya.
Girmeyeceksin Yunus.
Şaka.
Komik değil.
Bu arkadaş sanal ortamda çok aksiyon oyunu oynuyor galiba.
Yoksa sen benim torunumla mı yetiştin, he?
Torunumla yetiştim.
Ama o senin büyüğün.
Mehmet de senin torunun yalnız Asiye anne.
Ya bir lafıma girmesen de bitirmedim ki ya gelin. Sen de küçüğüsün oğlum. He? Yapmayın. Kardeş kardeş geçinin. İtişmeyin. Bak yanında dünya güzeli bir kız var. Sen onu mutlu etmeye çalış.
Eyvallah. Edeceğim. Ben seni çok mutlu edeceğim. Bayağı mutlu olacağız biz seninle. Bak gör.
Artık babanın yanına insan mı Mehmet?
Nermin Sultan ya. Geldiğimden beri daha ben nişanlımın elini tutmamışım ya. Biraz burada zaman geçireyim ya. Neş, sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. Her şey senin için be gülüm. Her şey senin için.
Ablama kalsa hemen evlenecek. Acele ettiriyor teyzeme.
Benim karım bu arada bak çok hızlı araba sürer.
Sarhoş musun sen?
<laughs> Uçuyor bence.
Evet, elhamdülillah doydum ben. Ayşe Hanım, sen Mehmet'e bir sade kahve yapıver.
Dayı. Otur.
Ne dedin?
Mehmet yapma.
Otur dedim. Bu masada Osman Maçari yoksa Mehmet Maçari kalkmadan kimse kalkamaz. O yüzden ben kalkıyorum.
Haki sen de otur, bir tatsızlık çıkmasın.
Bana bak bana. Hak etmediğin makamın cakasını satma, tamam mı?
Diyorsun.
Mehmet Paşa, Gel dedim gelmedin. Ne sebeple?
Yanına iniyordum işte baba.
Böyle mi? Alo, efendim evlat.
Sana işim düştü Osman Maçari.
Dost doğru de dinliyorum.
Dursun. Havva'yı vurdu.
Ne dedin? Bana konum at. Bir yere de kıpraşmayın, geliyorum.
Baba, ne oldu?
Dursun. Havayı vurmuş.
Oy!
Ölmüş mü?
Oy! Oy anam, oy! Benim evladım.
Ana sen de benimle gel. Çocukların yanında olalım. Avukatlık bir durum olur. Güneş kızım sen de gel benimle.
Tamam enişte.
Seninle sonra konuşacağız.
Bekle.
Ay çekip gittiler. Havva ölürse ne olacak? Ha? O Dursun denen tipin avukatı da Güneş. Ya Azil onu anlattıysa? Ya Güneş'e dökülürse?
Anne Allah aşkına bir dur. Bak başım gerçekten çok ağrıyor.
Ya Azil babana her şeyi anlatmaya karar verirse? Of!
Azil öyle bir çocuk değil.
Mehmet! Allah aşkına gerçekten kardeşinmiş gibi şunu savunma bana!
Anne. Başlarına çok büyük bela aldılar. Şu an beni düşünecek vakitleri yok. Bir rahat ol ya. Havva ameliyattan çıkamaz, bu bir. Dursun Malı hapse girer. Bu iki. Azil de... Aynen. Azil de Sado yer bitirir, üç. <laughs> Anladın mı?
Hı. Sen de evlenirsin.
Evet. İşte mutlu son. Daha ne istiyorsun?
Sen gerçekten iyi değilsin Mehmet.
İlle Dursun. Silahı kimin çektiğini bilmiyoruz.
Siz ne yapıyordunuz lan? He? Sen neredeydin? Niye kurşunların önüne atlamadınız ulan? Eliniz armut mu topluyordu lan? Ulan Havva'ma bir şey olsun var ya. Yakarım ulan hepinizi, yakarım. Bütün dünyayı yakarım. Kökünüzü kazırım ulan. Başefendi! Başefendi!
Geçmiş olsun.
Yardım ettiğin için teşekkürler.
Sen ne ettin uşağım? Sen nasıl müsaade ettin he?
O bir şey yapmadı ana.
Sus. Osman, sen bana torunlarıma gözüm gibi bakacağım dedin, yemin ettin, söz verdin. Nerede sözün? Bu çocukların hali ne?
Affet ana.
Burada olduğunuzu bilen başka biri var mı?
Yok.
Batum için hazırlığımızı yapalım mı dayı? Orada bulamazlar.
Ben kaçmayacağım, teslim olacağım.
Şimdi ne olacak?
Asiye anneciğim. Dur bir öğrenelim bakalım. Olayın aslı neymiş, ne olmuş, ne bitmiş.
Sen havanın durumunu öğren. Sağ ise başka, öldü ise başka dert. Hadi içeri geçelim de konuşalım.
Gel ana.
Sen Dursun'un peşinden gittin, silahı elinden almaya çalışırken ateş aldı. Nişan almadınız yani.
Ben nişan aldım, vurdum.
Sus.
Mermi söylediğiniz gibi tesir ettiyse bu bizim lehimize. Emniyete teslim olacaksak ifaden üzerine çalışalım, ezberle.
Ne ifadesi avukat hanım? Ben tek başıma gittim, nişan aldım, sıktım, vurdum işte. Bu kadar basit. Anamın intikamını aldım ben. Ayrıca sen bana ne söyleyeceksen ben unutacağım ki onu emniyette.
Çok güzel. Müebbet.
Hey, hey uşak, hey! Benim zindana atacak torunum yok. Ya çarpacağım gene. Ya kızı dinlesene. Doğru düzgün dinlesene.
Dursun evladım. Sen içeride yatıp cezanı çekeceksin tamam. E dışarıda da bu çocukla bu kadın cezasını çekecek bu işin ya. Akıllı ol biraz.
Güneş, Dursun'un nasıl bir ifade vermesi gerekiyor? Tane tane anlatır mısın?
Ağır tahrik altında şahsa tesadüf ettiğini söyleyeceksin. Olayın Havva'nın mekanında olması dezavantaj ama savunmayı böyle kuracağız. Sonra silahı korkutma amacıyla doğrulttuğunu, Azil'in senin elinden almaya çalışırken ateş aldığını söyleyeceksin. Kamera kaydıyla da ispatını yaparsak.
Kaç sene?
Bilmiyorum anneciğim. Olabildiğince az.
İçeride güvende olur mu?
Hallederim.
Konuşmanız bittiyse ben müsaadenizi isteyeyim mi artık?
Hiç güven vermiyorsun.
Hastanedekilerle konuştum dayı. Havva ameliyattaymış. Hayati tehlikesi devam ediyor.
Ey Allah'ım sen bu kadının canını alma. Yalvarırım sana.
Azil?
Lan nereye gidiyor o ya?
Benim yerime teslim olacak. Azil!